Ona değineceğim birazdan. Peki, ona değineceğim. Sonuç olarak, sonuç olarak e, bu, bu da yine ilginç notlardan e, bir tanesi. Şimdi e, harita üzerinde e, Turkish Cyprus adaları var.
Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz. Ali ile beraber yeni kalktık arkadaşlarım. Saat şu an on iki. Çok şükür Allah'a güzel bir şekilde uyuduk, dinlendik. Ali Beyciğim komiserine falan yazdı. Emniyet Müdürlüğü'nden işte e, iletişime geçti ve e, bugün için izin aldı arkadaşlarım. Çünkü biz dün gece saat dörtte eve geldik. Çok çok kötüydü benim için. Çok kötü geçti. Çok bunaldım. Neden böyle olduğunu da anlatırım size arkadaşlar. Ama öncesinde kahvaltı yapmamız lazım. Çok açım. Dün akşamdan beridir içimde hiçbir şey kalmadığından <laughs> dolayı çok açım. Alişim de bekliyor. Hemen mutfağa gidelim. Bir güzel kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra günümüze başlayalım. Hemen dedim şöyle dışarıda da çok güzel bir güneş var. Camları açayım. Havalansın evimiz. Ee, taze taze havayla bir dolsun istedim arkadaşlar. Çocuklar okulda. Cansucuğum okulunda, Caner'cim okulunda. Biz de karı koca evdeyiz bakalım. Allah'ım kimseleri hastane köşelerine düşürmesin inşallah. Anlatırım sizlere olanı biteni dediğim gibi. Önce şu yatağımı bir toplayayım. Ondan sonra hemen mutfağa gidip kahvaltı hazırlığına geçeceğim arkadaşlarım. Haydi bakalım, gün çok güzel geçsin, gün huzurlu geçsin, bereketli geçsin, sağlıklı ve mutlu geçsin inşallah. Haydi başlayalım yeni günümüze.
Şöyle turşumu da aldım, soframıza getirdim arkadaşlarım. Kahvaltı soframızı böyle hazırladım. Eşimle beraber, Ali eşimle beraber şöyle bir kahvaltı keyfi yapalım. Hastane koşturmacaları sonrası. Hemen çatalımızı, bardağımızı da bir çıkarayım. Ekmeğimizi de getireyim. O da yumurtamızı soyuyor şu an, haşlanmış yumurtamızı. Heh, düdüklümün de süresi bitti. E, dondurucuya atacağım nohutları koymuştum arkadaşlar. Hemen ona da bir bakayım. Şöyle yazın koşturduğumuz, arıların peşinde <laughs> uğraştığımız balımızdan da getirdim arkadaşlar. Çiçek balımızdan da getirdim şöyle. Tereyağıyla yan yana olsun. Hemen ben de şimdi oturuyorum. Bir güzel kahvaltımızı yapalım. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Nasip eylesin inşallah. Arkadaşlarım kahvaltıdan sonra yattım, dinlendim. Bir uyuşukluk, bir böyle sersemlik, bir karın ağrısı. Pijamalarla akşam ettim arkadaşlarım. Saat şu an yediyi beş geçiyor. Ee, Cansucuğum işte biz kahvaltı yaptıktan sonra Cansucuğum aradı, anne geliyorum yemek var mı falan diye. Ben hemen yemeğe giriştim. Ee, Ali'yi aramış daha öncesinde. Baba bulgur pilavı yapabilirim annem çok açım demiş. Sonrasında da beni aradı. Hemen bulgur pilavını yaptım arkadaşlarım. E, nohutumu haşladım. Şöyle göstereyim.
Şöyle dondurucuya atacağım nohutu haşladım. O da kaldı öyle süzgeçte. Hasta olunca böyle canım falan çok şey olmadı. Ee, diğerini de bölmüş olduğum nohutumu da pişirdim arkadaşlar. Nohut yemeği yaptım. Şehriyeli bulgur pilavı yaptım. Karnı acıkan karnını öylece doyurdu. Ben de acıktım ama e, nohut da yemek istemiyorum. Bulgur da yemek istemiyorum. Çünkü midem iyi değil. Ve nohut da bulgur pilavı da böyle gaz yapan yiyecekler olduğu için zaten midem sürekli hem bulandı hem de böyle şişkinlik oluştu. O yüzden ben ne yiyeceğim bilmiyorum. Yani şu an e, ne yiyeceğim kafamda bir şey var da tam netleştiremedim. Ne olduğunu da anlatacağım size arkadaşlar. Azıcık şurayı bir halledeyim. Daha kahvaltı bulaşığım falan duruyor. Cansucuğum finallerine çalışıyor. Teyzeleri hani genç kızın var neden yapmıyor falan diyenler olur diye tedirgin oluyorum açıkçası, böyle konuşurken işim kalıyor ediyor falan diye. Çocuğum yeter ki çalışsın. Yeter ki mezun olsun. İnşallah bu sene mezun olacak biliyorsunuz. Ben şuraları bir halledeyim. Neler yaşadığımı anlatmak için geleceğim karşınıza. Azıcık karnımı da bir doyurmam lazım. Dün gece biz eve gelirken ilaçları da alamadık. Ee, Ali Beyciğim bugün aldı, getirdi işte. Hemen ilaçlarımı da içeceğim. Sonrasında şöyle sizinle kahve keyfi gibi yapar. Anlatırım inşallah arkadaşlar. Azıcık kendimi toparlamışken, böyle kendimi iyi hissediyorken dedim ortalığımı bir toparlamaya başlayayım. Bulaşık makinemi falan işte yerleştirmeye başladım. Allah kimseleri hastane kapılarına düşürmesin, oralarsız da etmesin, bunaltmasın kimseleri Rabbim. Gerçekten insan böyle sağlığıyla sınandığı zaman gözü hiçbir şeyi görmüyor. İşin başı sağlık. Rabbim sağlıktan sıhhatten ayırmasın hiçbirimizi. Biraz toparlayayım arkadaşlarım. Şu ortalığımı birazcık halledeyim. Geleceğim karşınıza. Çay da demlerim herhalde. Bugünden hiçbir şey anlamadım. Pijamamı daha ben yeni değiştirdim arkadaşlar. O moddan çıkmak için ver ya. O pijama modundan, hastalık modundan çıkmak için e, yeni değiştirdim yani, çıkmak istedim. Pijamayla daha fazla durmak istemedim evde. Şu çıkarmış olduklarımı bir yerleştireyim. Ondan sonra buluşacağız sizle bacılarım. Hemen halledeyim ben şunları.
Mutfağımın işi bitti bitecek arkadaşlar. Azıcık bir işim kaldı. Hemen bir süpürme yapacağım. Ondan sonra çayın da altını açtım ki kaynasın. Mutfağımı süpürdükten sonra ben de inşallah çay faslına geçiş yapacağım arkadaşlarım. Şöyle çok kaynar olmayacak belki ama <laughs> Ali'nin çayını vermek istiyorum. Çünkü o e, içeride de bayağıdır bekliyor. Yemekten sonra, o karnı doyurduktan sonra içeride salonda bekliyor işte. Ben de dedim mutfağı toplayayım, ondan sonra e, çay faslına geçerim. Daha karnımı doyurmadım arkadaşlar. Hemen şu çayımızı verelim, gelelim. Hadi bakalım.
Geldin mi?
Şöyle Ali Bey'in çayını verelim.
Evet.
Çamaşırlarımız, kıyafetlerimiz oralarda, buralarda.
Şuralarda, şuralarda.
Değil mi üzümüm?
Hiç düzeltmiyor ki çocuk.
Hay neyi düzeltmiyor?
Çamaşırları düzeltmiyor çocuk.
Çocuk mu düzeltmiyor?
Yani.
<laughs> Kalorifer peteklerinin üzerindeydi arkadaşlar kıyafetler. Ee, nasılsın Refakatçi Bey? Dün gece refakatçilik yaptın bana.
İyiyim, sağ olasın. Sen nasılsın?
İyiyim iyiyim, ben de mutfağın işini bitirirsem daha iyi olacağım. <laughs> Üzümüm, annem, yavrum, çocuğum. Bak bak yatışa bak. Yatışa bak, yatışa bak. Allah'ım ya Rabbim. Cansucuğum dedi ki anne göbüşü neden uzamıyor? Tüyleri neden uzamıyor? Bu normal bir durum değil. Göstermemiz lazım dedi. Teyzeleri. Ultrason olmuştu da böyle ultrasona girmişti göbüşünden. Oy oy göbüşlü çocuğum. Kazımışlardı orayı. Hala uzamadı. Baksanıza. Anneciğim, anneciğim, anneciğim çok tatlısın. Çok. Şu an öyle mırlıyor ki arkadaşlar. Elim titriyor mırlamasından. Bebeğim, yaramaz oğlum. Arkadaşlar ben sanıyorum ki e, şu. E, diğeri nerede Ali? Gene mi çıkardılar içinden?
Yapmışlar arkaları.
Allah'ım ya. Bakın orada. Ey Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar bambularımın dallarını tek tek kırıyorlar. Tek tek bakın. Şunu görünce ben sandım ki mutfaktakini buraya getirmişler. Meğersem bir tane daha kırmış. Şu canavar.
Alalım şuradan. Baksanıza ya.
Yapmaz böyle şey.
Ah minnoşum, ah yaramaz çocuğum, ah. Ah yaramaz çocuğum. Şöyle suya batıralım. Tamam. Ali Beyciğim de sağ olsun o kadar doldurmuş ki suyu. Şuraya kadar falan doldurmuştu. İçinden su içmek istiyormuş. Yaramaz oğlum benim. Yaramaz oğlum benim. Yaramaz. Yat. Ha? <laughs> Kurban olsun annesi ya. Oh, o cinli ağzını dişlerini yerim. Gideyim telefonuma bakayım arkadaşlar. Şöyle masaya oturdum, ekmeğimi aldım. Gördüğünüz gibi yarım ekmek, kocaman bir ekmek, zeytinli, domatesli. Aslında soğanı da çok seviyorum içinde ama soğan eklemedim arkadaşlarım. Ali Beyciğim içeride çay içiyor ya. Dedim Yeliz niye mutfakta oturuyorsun bir başına? Al çayını git kocanın yanına. Otur masaya dedim. Karnını doyur hem de sohbet edersiniz dedim. Şimdi ben de geçiyorum içeriye. Karnımı bir doyurayım. Bakalım ondan sonra geleceğim karşınıza inşallah. Ve geldim karşınıza nihayet arkadaşlar. Nihayet gelebildim. Düşürme bebişim.
Gözün kaldı değil mi?
Gözüm istedim ya zaten, gözüm niye kalsın?
Kaldı işte.
<laughs> Cansu çikolata alıyordu da dedim yavrum bana da verir misin? Vallahi Ali'nin yanına gitmiştim. Çayımı aldım geri geldim. Hatta bir tane fotoğraf da paylaştım. Çok merak etmişsiniz iyi misin diye. Çok soranlarınız olmuş. Allah razı olsun. Kötü bir geceydi benim için. Çok kötüydü arkadaşlarım. Hemen olayı anlatmak için mutfağa geldim. Yani sizi daha fazla merakta bırakmak istemiyorum. Bebişim kapımı çeker misin Cansucuğum?
Şu an çekemem gibi ama neyse geliyorum.
Ha, tamam. Kalkıyordum ben de tam. Ee, hemen olayı anlatayım arkadaşlarım. Arkada gördüğünüz gibi çaydanlığımız, yemek tencerelerimiz. Dün e, Ali'nin ocağa koyduğu kemik suyu hala tencerede bekliyor. Çünkü e, ben onu nohuta kullanacaktım, pilava kullanacaktım ama unuttum. Unuttum ve nohutu normal suyla yaptım. Pilavı da normal suyla yaptım. Artık e, şey dedim Ali'ye, yarın dedim yemekte hani kavanoza koyarım, kavanozu kapatırım, buzdolabında bekletirim, yemeklere koyarım falan diye düşünmüştüm. Aysun'la konuştum, o da dedi ki kağıt bardağın varsa Yeliz kağıt bardaklara böl, E çünkü dedi öyle bir kavanoz bir kavanoz ağır gelir dedi yemeklere, çorbalara. Daha rahat kullanırsın dedi. Ben de bir baktım çekmeceye, baktım var. E, kağıt bardaklarım var. Ama dedim şimdi kaynar kaynar koyduğumda da kağıt bardak yani sonuçta. Azıcık Aysun da şey dedi, azıcık bir Yeliz birazcık soğu, soğusun dedi. Yani o kaynarlığı gitsin ondan sonra bölüştürürsün dedi. Her neyse onun soğumasını bekliyorum biraz daha, onu halledeceğim. Ama artık daha fazla sizi merakta bırakmak istemiyorum arkadaşlarım. Biliyorsunuz geçen gün sizlerle beraber nereye gittik? Biz hastaneye gittik. Önce dahili romatolojiye gittik, sonra fizik tedaviye gittik. Dahili romatolojinin verdiği ilaç e, akşam uyurken içersin demişti. Yani uyumadan önce içersin demişti. Sonrasında fizik tedavinin verdiği, e, fizik tedavi doktorunun verdiği ilaç da sabah akşamdı. E, bunun yanında ben Behçet ilacı da alıyorum biliyorsunuz. Düzenli kullanmam gereken bir ilacım var. E, sonrasında arkadaşlar ben şimdi Nilgün ablalardan gelince bir telaş bilmem ne falan e, yatağa yattım. Hani içtim tabii, evde içtim. Biraz daha şöyle bir saat falan iki saat falan dolandım. Direkt uyumaya gitmedim. Ondan sonra Allah'ım midem buramda. Yani böyle doluyum hani buramda. Huzursuz oluyorum böyle yatakta, uyuyamıyorum falan filan derken affedersiniz ben başladım çıkarmaya. Ama ardı arkası kesilmiyor. Yani o kadar kötü oldum, o kadar bunaldım ki anlatamam size. Hatta iki üç kere çıkardıktan sonra Ali'ye gittim. Ali dedim ben çok kötüyüm, ilaç beni çok kötü yaptı ki e, fizik tedavi doktorunun verdiği ilacı kullanmaya başladığımda benim bağırsaklarımı da bozdu arkadaşlar. E, hatta Bafra'ya giderken falan nasıl gideceğim falan diyordum böyle, affedersiniz hani söylemem gerekiyor. Hani bunaltır mı beni acaba falan diye. Böyle midem kötüydü. Midem böyle bulanıyordu. Bağırsaklar da Cansucuğum.
Çay alacağım.
Al bebişim.
Sen
Ha, ne olacak ya?
Sen.
Şu an en can alıcı noktadayım şu an.
Reklam.
<laughs> Reklam giremem. Ondan sonra arkadaşlar dün akşam içtiğim ilaç da benim mide bulantımı falan o kadar çok artırdı ki artık hani yatak odasına gidip geliyorum, gidip geliyorum. En son gidip gelemedim yani.
E hiç su yok ya bunda.
Banyoda kaldım. Kettle'da kaynat kalmamış mı? Banyoda kaldım arkadaşlar. Zaten sesime Ali uyandı geldi. E, dedi hadi hazırlan gidelim. Biz öylelikle hastaneye gittik, acile gittik. Acilde tansiyonuma bakıldı. Röntgen çekildi. E, sonrasında da işte kan tahlili yapıldı. Kan tahliliniz temiz dedi. Kan tahlilinde bir sıkıntı yok. Ondan sonra e, kan tahlilinde bir sıkıntı yok dedi.
İlaçları kullanmayın dedi. E, sonrasında doktoruna gidip tekrardan ilacını yazdırırsın dedi. Yani söylersin, yan, yan etki yaptığını söylersin dedi. Bana orada bir iğne yaptılar hemen. Metpamit yaptılar arkadaşlar, mide bulantımı gidersin diye. Ağrı kesiciyle beraber karıştırdılar. E öyle bir gece geçirdik arkadaşlarım. Saat ikide gittik. dört dört buçuk gibi eve geri geldik. Ali de hemen arkadaşlarına yazdı işte böyle böyle ben gelemeyeceğim diye. Zaten Ali de uyuyalı bir saat falan olmuştu yani arkadaşlar. Yatalı bir saat falan olmuştu. Sonra emniyetten işte arkadaşlarıyla tekrardan diğer arkadaşlarıyla, bürodan arkadaşlarıyla iletişime geçti. Komisere de zaten sabahleyin yazmış. Ben öyle bir uyumuşum ki deliksiz ölü gibi uyumuşum on ikiye kadar. Öyle kendimizi toparladık işte. Benim durumum böyle. beş dakika oldu konuştum. Kusuruma bakmayın <laughs> arkadaşlarım. Ee, anlatmam gerekiyordu. Anlattım, hani söylemem gerekiyordu. Böyle bir durum yaşadım. Çok da bunaldım arkadaşlar. Gerçekten yani o ilaç yemek borumu, ağzımı, genzimi o kadar çok yaktı ki böyle. Dedim ilaç beni zehirledi. İlaç beni mahvetti dedim yani. Gerçekten çok kötü. Allah kimseleri hastane köşelerine düşürmesin. Rabbim gittiğimiz hastanelerde de iyi doktorlara denk getirsin inşallah. Ben şu çayımı içeyim arkadaşlar. Ondan sonra bilmiyorum ne yapacağız. Cansucuğum çay alacak. Ha, şu et sularını bir halletmem lazım. O da soğumuştur. Onu bir halledelim sizinle. Vallahi Aysun öyle dedi. Siz nasıl saklıyorsunuz et sularını bilmiyorum. Ee, ben de ilk defa böyle bardakta yapacağım. O zaman hadi geçelim. Ben şu çayımı içeyim. Cansucuğumun verdiği şu bisküvileri de yiyip ee, devam edelim. Et sularımızı da hazırlayalım. Çorbalara falan ekleriz artık. Dondurucuda duracak bakalım. İçeyim şu çayımı. Şöyle arkadaşlar, kocaman kocaman kemikler var. Bu su tabii ki doluydu. Kaynaya kaynaya böyle azaldı. İçinden hemen kemikleri alacağım e, ve süzeceğim. Süzmemi söyledi Aysun'cum. İçinde kemik parçası olur belki diye. Hemen bir halledeyim. Kemiğin içindeki ilikleri de çıkardım arkadaşlar. Blender'dan geçirdim. Şöyle süzüyorum. Evet. Şimdi hemen süzgeci alacağım. İçinden çıkanlar. Bir bardak koydum arkadaşlar. Dökülüyor mu diye baktım. Şöyle hızlı dökmem lazım.
Şifa olur inşallah. Her birimize. Şöyle bardakları bırakayım. Hızlı hızlı dökerim. Şuraya döküldü biraz. Bismillahirrahmanirrahim. İki bardak daha lazım. Tamam. Tam on bir bardak kemik suyumuz oldu arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki on bir çeşit yemek. <laughs> on bir tane yemekte kullanabileceğim. İnşallah pilavlara eklerim, çorbalara eklerim. Şimdi birazcık soğusunlar. Çünkü dondurucuya atacağım. Sıcak sıcak da atmak istemiyorum. O zaman azıcık beklesin bakalım. Ve geldim el işi poşetimle salona arkadaşlar. Dünden beridir e, çantamda duruyordu. Nilgün abladan geldiğimden beridir çantamdaydı. Çıkardım ortaya. İki çiçek, iki çiçek arkadaşlarım. Böyle çiçekler arttıkça da bir güzel görünmeye başladı yazma. Bir güzel görünmeye başladı. Bakar mısınız? İnşallah güzel olacak. İnşallah bitirebilirim bakalım. Ee, çok bir şey de kalmadı gerçi. Şöyle hemen bakalım. Bir kenar tamamen pembe çiçeği de yok diyecektim ama var. Yarıya kadar var sayılır. Ama bazıları böyle ilk yaptıklarım güzel olmadı arkadaşlar. El işi de bile insan yaptığını unutuyor uzun süre yapmayınca. Şu kenar, şu kenarın mavisi eksik arkadaşlar. Bu kenarda da hem pembe hem mavi eksik. Yani otursam bir günlük iş var ama bilemiyorum. Oturamıyorum. Evet, Ali Beyciğim diyor ki oturamıyor diyor. Şu aralarına da böyle çıtırık çıtırık e, pır, pirpirimler koyasım var. Şöyle. Şu aralara, şuralara böyle pembeden, maviden, mint yeşilinden çok güzel duracak. Durun bakalım arkadaşlarım. İnşallah yaparım, bitiririm. Ee, sizlerle de vedalaşayım ben. Kemik sularını da dondurucuya koydum. Ee, dolap kapağına dizdim. Kapaktaki rafa dizdim arkadaşlar. Sabaha kadar donsun bakalım. Sabahleyin de poşetlerim. Ondan sonra çorbalara birer tane birer tane atarım Allah izin verirse. Benimle buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. İyi ki hayatımdasınız. Canlarım, bacılarım benim. Vallahi hayatıma dahil olduğunuz için çok mutluyum. İnşallah e, Sizlerin hayatına ben dahil olduğum için sizler de mutlusunuzdur. Hep yüzümüz gülerek devam edelim inşallah. Öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah bir sonraki videoda sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla, neşeyle buluşmak, görüşmek nasip olur. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Samsun'dan, Atakum'dan. Hoşça kalın arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın.